Hayatı boyunca öğretmenler odası görmemiş, öğretmenin sorunlarından bir haber kişiler bizim mesleğimizle ilgili karar vermeye çalışıyor.
Eğitimcilerin tüm itirazlarına rağmen Öğretmenlik Meslek Kanunu teklifi komisyondan geçti. Genel kurulda görüşülmeye başlandı.
Sadece öğretmenin adının olduğu, fikrinin ve taleplerinin yok sayıldığı, bütün itirazlarının yok sayıldığı bir süreçte karşı karşıyayız. Külliyede ve bakanlık koridorlarında hazırlanmış bir meslek kanunundan bahsediyorum.
Bu kez meslek kanununa karşı meclisten ulusa 1. Meclise yürümek istediler. Polis bariyer kurdu. Öğretmenlerin yürümesine burada da izin verilmedi.
Milletvekillerini Cumhuriyet'in imkanlarıyla oturdukları o koltuğun sorumluluğunu hissetmeye davet ediyorum. Eğer iradeleri yoksa kalksınlar o koltuktan. Burada öğretmenlere şiddet uygulanırken orada oturan kişi milletvekili olamaz.
Saatler süren ikna çabasının ardından barikat kaldırıldı. Meclis önündeki öğretmenler Ulus'taki 1. Meclise yürürken Abdi İpekçi Parkı'nda durduruldu. Polis üyelerin 1. Meclise yürümesine izin vermedi.